Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda kablolar konusuyla ilgili bir diğer örnek sorunun çözümünü yapacağız. Soruda 200 kilonewtonluk bir üçgen yayılı yükümüz var. Ve C burası yataydaki en aşağıdaki yer olarak verilmiş bize. C'nin A ile uzaklığı 10 metre, B ile de uzaklığı 10 metre olarak verilmiş. Soru bizden kablo denklemini ve maksimum ve minimum kablo kuvvetlerini sormuş. İlk olarak kablo denklemini bulacağız. Kablo denklemimizi yazacağız. Bununla ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum şimdi. Bizim seçtiğimiz eksen takımlarına göre kablo diferansiyel denklemini farklı yazmamız gerekecek. Aslında farklı değil. Şu şekilde. Eğer x, y eksen takımımızı burası x, bu şekilde y olacak şekilde seçersek bizim kablomuzdaki diferansiyel denklemimizi qx bölü h olarak yazarız. Eğer eksen takımımızı bu şekilde değil de y'yi aşağı olacak şekilde seçersek, bu şekilde seçersek bizim kablo diferansiyel denklemimiz eksilisi olacaktır. Ben bu soruyu bu şekilde çözmek istiyorum. Daha farklı bir çözüm görmek açısından aslında hiçbir farkı yok. Sadece seçtiğimiz eksen takımıyla ilgili bu şekilde bir çözüm yapacağız. Şimdi burayı temizlersek, burayı da temizlersek ve eksen takımımızı bu şekilde yerleştirirsek çözümümüze başlayabiliriz. Bizim kablo diferansiyel denklemimiz biraz önce de yazmış olduğumuz üzere y'nin ikinci türevinde qx demiştik. Önce qx'imizi bulalım. Bu işlemlerimizi de şurada gerçekleştirmek istiyorum. Qx'i bulurken burada bir üçgen yayılı yükümüz var. Bunu bulurken benzerlik kullanmak istiyorum. Şuradaki bir x mesafesindeki qx'imizi nasıl buluruz? Onun için qx bölü, çünkü buramız qx olacaktır, 200'e oranı x'in buradaki toplam mesafeye 20'ye oranına eşit gelecektir. Buradan şu şekilde bir sadeleştirme yaparsak qx dediğimiz ifade 10x şeklinde uzaklığa bağımlı bir ifade olarak bulduk. O zaman formülümüzdeki eksen takımlarımı böyle seçtiğim için buraya eksi koyarak başlayacağım. Burası qx dediğimiz 10x'tir bölü h'tır. Daha sonra bu ifadeyi Şu şekilde integralini alacak olursak burasının integrali eksi, şimdi şöyle diyeceğiz, 10x kare bölü 2 diyorduk. Ve ben bu 2'yi yazmak istemiyorum buraya. Tüm bu işlemimizi 5x kare olarak yazalım. Bölü h diyelim. Çünkü burası eksi 10x kare bölü 2h olacaktı. Bu şekilde düzenledik. Artı integral aldığımız için burada bir c1 sabitimiz olacak. Daha sonrasında bu ifadenin tekrar integralini alacak olursak y eşittir. Şimdi tekrar burada eksi 5'imiz sabit. Burası x küp bölü 3h şeklinde olacaktır. Artı buranın integralini aldığımızda burası c1x artı tekrardan bir sabitimiz olarak c2'yi ekleyeceğiz. C1 ve C2'yi bulmak içinse seçtiğimiz eksen takımına göre işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Nasıl yapacağız? Burada x eşittir 0 iken biz y'nin de 0 olduğunu biliyoruz. Yani x eşittir 0 iken yx dediğimiz ifade 0 eşittir. Ve bunu da buradaki gördüğümüz yere yazaraktan, şu aşağıdakine yazaraktan biz c2'nin, çünkü buradaki x yerine 0 verdiğimizde sadece c2 kalacak. Bunun da 0 olduğunu biliyorsak c2 eşittir 0 diyeceğiz. Daha sonra biz biliyoruz ki c buradaki bizim en alt noktamız ve yatayla teğeti, burası teğet geçen bir yer. Buradaki eğimimiz 0. Yani x eşittir 10'dayken x'imizin buraya uzaklığı 10'du çünkü y'nin türevinde x dediğimiz ifade, yani y'nin türevinde 10, buranın eğimi 0'dır. Bunu da burada yerine yazacak olursak burada x yerine 10 yazacağız ve ifadeyi 0'a eşitleyeceğiz. Yani eksi 5 çarpı 10'un karesi olarak 100 yazdık buraya. H artı c1 eşittir 0 dersek buradan c1'i 500 bölü h olarak bulmuş oluruz. Daha sonrasında tüm bu bulduğumuz ifadeleri, c ifadelerini burada yerine yazarsak bizim kablo diferansiyel denklemimiz y eşittir eksi 5x küp bölü 3h artı c1 dediğimiz yere 500 bölü h x artı c2'miz de 0'dır. Yani bizim kablo denklemimiz bu şekilde gelmiş oldu. Daha sonrasında biz de sorudan en büyük ve en küçük kablo kuvvetlerini soruyordu. Bunun için ise baktığımızda B noktası, çünkü x'in uzaklığı 10 metre 10 metre olduğunu biliyoruz.
Burada en büyük kablo kuvvetimiz B noktasında olacaktır. Çünkü kablo kuvvetinin en büyük olduğu nokta eğimin en fazla olduğu noktaydı. En küçük olduğu nokta da eğimin en az olduğu noktaydı. Biz biraz önce burada C noktasında eğimin 0 olduğunu söylediğimiz için en küçük kablo kuvveti C'de, en büyük ise B'de oluşacaktır. Şu şekilde işlemlerimize devam edersek, şimdi ben buradan kabloyu bölüp şu şekilde yazmak istiyorum. Ben bu şekilde yazdığımda C noktasında bu şekilde bir H, B noktası ise Bx ve By olarak ayırabilirim. Tabii ki bizim burada yayılı yükümüz kalmaya devam ediyor. Ve yayılı yükümüzün uzaklığını 10x şeklinde bulmuştuk biz. Yani biz buradaki uzaklığı şuraya kadar geldiğimizde burası 10 metreydi. 10x olarak gelirsek burası 100 olmuş olacak Qx'imiz. Burası da 200. Yani biz burada şu şekilde bir yayılı yükle karşı karşıyayız. Buranın bir ucu 100 kN bölü metre, diğer ucu ise 200 kN bölü metredir. Şimdi biz bu yayılı yükümüzü tekil yüklere indirgemek istersek şu şekilde iki parçaya bölmek istiyorum ki burada bir üçgen, burada da bir dikdörtgen yayılı yükümüz olsun. Dikdörtgen yayılı yükümüzün şu şekilde 10 metre uzaklığımız vardı. Bunu da yazalım. Ve H ile B arası da şurası da 2 metreydi. Şuradan gördüğünüz üzere. Dikdörtgen yayılı yükümüzün etkilediği mesafe tam ortasından, yani şuradan 5 metre olarak uzaklığıyla çarpımıdır. 100 kN çarpı 10 metreden burası 1000 kN şeklinde tekil bir kuvvete dönüştürüldü. Üst taraftaki üçgen yük yayılı yükümüzü ise yine burası sıfırdan 100'e kadar olmuş olacak. Sıfırdan 100'e kadar orada bir üçgen yayılı yük yazarsak 100 çarpı uzaklığımız 10 metre bölü 2 diyerek buranın da 500 olduğunu görmüş oluyoruz. Etkili mesafe ise üçgenimizin ağırlık merkezindendir. Yani şuradan bir mesafeden buna 500 dersek buranın uzaklığı şuraya 10 bölü 3 metredir. Daha sonrasında şurayı düzeltelim. Daha güzel yazalım. Daha sonrasında Biz burada B noktasına göre moment alırsak şu şekilde B noktasına göre toplam momentimiz saat yönünü artı kabul ederek yazacağım. Burada 1000 kilonewton çarpı bunun etkilediği mesafe 5 metredir. Tam ortasından olduğunu söylemiştik. Artı yönde diğer 500 kilonewtonluk tekil yükümüzün etkilediği mesafe 10 bölü 3 metredir. Buradaki H kuvveti eksi yöndedir ve uzaklığı 2 metredir. Bunu sıfıra eşitlersek H'ı 3333,3 kilo Newton olarak bulmuş oluruz. Bu bulduğumuz H bizim en küçük kablo kuvvetimizdir. En küçük kablo kuvvetimiz bulduk. Daha sonra en büyüğü bulmak içinse B'dedir demiştik. Yani şu şekilde B'ye ve Bx'in bileşkesi B bizim Tmax dediğimiz ifadeye eşittir. O zaman biz Bx'i nasıl buluyoruz? Önce buradaki tüm sistemdeki yatay kuvvetlerimize bakalım. Yatay kuvvetlerimize bakarsak burada sadece bir Bx bir de H var. Bx eksi H dediğimiz ifade sıfıra eşittir. Buradan Bx'imizi H'a eşit olacak şekilde buluyoruz. By'mizi ise buradaki aslında yayılı yükümüze eşit olacak şekilde bulmuş oluruz. Bunları da tekil yük halinde yazdığımız için Fy eşittir de Fy eşittir dediğimiz ifadede aşağı doğru 1500, yukarı doğru B'ye alır. Yani By eksi 1000 eksi 500 eşittir 0 dediğimizde By'yi de 1500 kilonewton olarak bulmuş oluruz. Daha sonrasında B'yi bulacak olursak B bu da eşittir. Kablo kuvvetinin en büyük değeridir. Bunu da Bx'in karesi artı By'nin karesi şeklinde bulabiliriz. Virgül 3'ün karesi artı 1500'ün karesi dediğimizde buradan Tmax dediğimiz ifade 3655,3 kilonewton olarak gelecektir. Bu şekilde sorunun bizden istediği en büyük ve en küçük kablo kuvvetlerini bulmuş olduk. En büyük kablo kuvvetimiz.